Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da istediğiniz kullanıcı adını <clears throat> alma yöntemini göstereceğim. Öncelikle forum linkini açıklama kısmında bırakacağım sizlere. Şimdi verdiğim linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Buradan ticari marka haklarımı ihlal ettiğini düşündüğüm bir içerik buldum. Ya bu istediğiniz kullanıcı adını alma şöyle. Misal, e, kullanılmayan bir iki yıl veya yani uzun bir süre girilmemiş olan, kullanılmayan bir hesabın kullanıcı adını alma yöntemi. Şimdi ticari marka şikayetime devam et diyoruz sonra. İletişim bilgileri diyor. Ticari marka kime ait? Ben ve kuruluşum seçiyorsunuz. Ondan sonra adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Misal atıyorum, ee, hesabın kullanıcı adı ne? Atıyorum işte, ee, ne diyeyim? Sude diyeyim misal, mesela. Direkt sadece Sude. Yani Sude nokta falan başka bir şey yok. Sadece Sude diyelim mesela. Ee, buradan da hak sahibi, sorumlu veya yönetici falan olmayan buradan adresinizi yazıyorsunuz. Ev adresinizi. Ee, telefon numarasına da kendi numaranızı yazıyorsunuz. E-posta adresine de size mail atacaklar oradan. Kendi kullanmış olduğunuz aktif bir mail adresi yazın. Ee, Gmail olursa daha iyi. E-posta adresinizi doğrulayın diyor. Tekrardan yine yazıyorsunuz. Ee, hak sahibinin adı. Buraya işte atıyorum Sude kullanıcı adını almak istiyorduk ya. Atıyorum adınız Sude. O zaman soyadınızı da atıyorum işte şeydir. Misal atıyorum Sude Koçovalı diyelim. <laughs> Atıyorum böyle. Ya gerçekte adınız soyadınız böyle. Ee, bunu oraya böyle yazarsınız. Misal diyelim böyle değil. Ee, nasıl alacaksınız? Hani olası bir durumda, hani normalde başka bir soyad sallasanız da olur ama olası bir durumda hani yüzde yüz almak için atıyorum Sude adında bir arkadaşınız vardır. Onun soyadını kullanarak aa, ileride eğer kimlik isterse o da bir ihtimal. Normalde istemiyor da şüpheli kaldığı durumlarda istiyor. Yine işinizi sağlam alma açısından söylüyorum. Onun soyadını yazarsınız. Yani yakın bir arkadaşınız olur. Kırmaz kimliğini, sadece adını soyadının geçtiği bir şekilde atar size. Siz de atarsınız. Normalde zaten kimlik istemiyor. Hak sahibinin resmi inst-, internet adresinin bağlantısını verin diyor. Burada almak istediğiniz kullanıcı adını şu şekil H T T P S E, iki nokta slash slash w w w nokta instagram nokta com slash işte o kullanıcı adı neydi? Sude. Bu şekilde oraya linkini atıyorsunuz. Buradan ticari marka bilgilerinizi girin diyorsunuz. Ticari markanız nedir? Şimdi buraya e, Su, Sude demiştik ya, direkt Sude yazıyorsunuz. Orada hani kendi adınız neyse onun da oraya yazıyorsunuz. Markanız nerede tescilli? Buraya Türkiye yazıyorsunuz. Buraya tescil numaranız nedir diyor, varsa diyor. Buraya bir rakamlar sallayın. Çok da önemli değil ama elbet bir rakam yazmanız lazım. Tesciliniz hangi ülke ve hangi konuda? Bunu ee, şurada bir yer atladım sanırım. E-postanızı yazın dedim. Şuraları doldurayım. Ha, pardon. Buraya hak sahibinin dediği yere kendi Instagram hesabınızı yazacaksınız buraya. Kendi Instagram hesabınızın linki. Ve oraya linkini yazacaksınız. <clears throat> Atıyorum hesap işletme hesabıysa e, kişisel hesaba çevirin. Bunu influ, influencer yapacaksınız. Kategori diyor ya, kişisel hesap influencer yapacaksınız. Buradan e, mümkünse lütfen ticari marka tescil kaydınıza doğrudan yönlendirilen bir internet bağlantı adresi U R L'si verin. Buraya hani bir site, siteniz varsa sitenizi yapıştırın. Yoksa boş bırakın. Boş kabul etmiyorsa da Instagram kullanıcı adınızın, Instagram hesabınızın linkini atarsınız. Burayı geçin. Ee, burayı da geçin. Şikayet etmek istediğiniz içeriği belirtin. Buraya kullanıcı adını seçiyorsunuz. Buradan o hesabın H T T P S iki nokta slash slash w w w nokta instagram nokta com slash Sude demiştik. Sude yazıyorsunuz. Bir kullanıcı adını üzerime almak istiyorum diyorsunuz buradan. Lütfen üzerinize almak istediğiniz kullanıcı adını onaylayın diyor. Buraya tekrar onun linkini atmıyorsunuz. Direkt kullanıcı adını yazıyorsunuz. Varsa lütfen kullanıcı adının verilmesini istediğiniz hesabın internet bağlantı adresini U R L verin.
Yani diyor ki ee, bu kullanıcı adını diyor hangi Instagram hesabına direkt verelim. Hani direkt otomatik yapalım diyor. Misal atıyorum bir tane hesap oluşturursunuz. Deneme adında misal deneme işte bir iki üç bir iki üç böyle bir kullanıcı adını aldınız, bir hesap açtınız. Direkt buraya o hesabın kullanıcı adını yazın ki diyor size direkt o hesabınıza aktaralım hemen diyor kullanıcı adını. Talep ettiğiniz kullanıcı adını kullanan hesabın kullanılmasını da istiyor musunuz? Buraya evet derseniz e, şey kaldırılmasını da istiyor musunuz diyor. Buraya evet derseniz o hesap kapanır. Hayır derseniz o hesap kapanmaz, açık kalır. Sadece kullanıcı adını direkt size atarlar. Yani buraya hayır demeniz daha iyi bir açıdan. Ee, kimliklerini bulamadım diye bir şey değil. Buraya e, nasıl ihlal ettiğini açıklayın. Misal buraya bir şey uydurmanız lazım. Mesela atıyorum belirtmiş olduğum hesap kullanılmıyor ve e, benim gerek kişisel gerek firmanın kurallarını Instagram'da da ihlal ediyor. Lütfen inceleyip kullanıcı adını bana verin diyorsunuz. Buradan beyanı onayla diyorsunuz. Kabul ediyor musunuz diyor. Evet diyor. Buraya da elektronik imza. Dediğim gibi o arkadaşın adı soyadını atıyorum. Sude Koçovalı demiştik. Onun hani kimlikteki adını soyadını buraya yazıyorsunuz. Gönder diyorsunuz. E-posta adresi girmedim ben, o yüzden göndermiyor. Şuraya işte e-posta adresini giriyorsunuz. Oraya gönderiyorlar. Oradan bir hafta içerisinde istediğiniz kullanıcı adını almış oluyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram serilerinin devamı gelecek. Ee, kişisel Instagram hesabım. Takip edip abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nasıl kapatıyordum lan? <laughs>